Petrol doğalgaz savaşı derken dönemi kapandı. Artık yeni trend çip savaşı. Üçüncü Dünya Savaşı'nın ta kendisi. Çip savaşları üstelik artık başladı bile. Hemen çip krizi de baş gösterdi. Peki çip krizi neden yaşandı? Çip nedir ve nasıl üretilir? Bir altlık üzerine birbirlerine alüminyum ve altın teller vasıtasıyla bağlanmış olan çok miktarda transistörün oluşturulmasıyla meydana gelen ufak elektronik bir parça. Çip veya İngilizce çip silisyum. Yarı iletken özelliğine de sahip. Aslında hayatımızın en önemli parçası. Otomobil üretiminden telefona hatta şarj adaptörlerine kadar her şeyde önemli yere sahip. Çip olmaması demek teknoloji olmaması demek. Elektronik bir devrenin beyni diyebiliriz. Hatırlarsanız yakın dönemlerde insanlara çip takılacağı söylentisi bile vardı. Bu kadar önemli olan, geleceğin en önemli parçası olan çip konusunda kriz yaşanıyor. Neden kriz yaşanıyor? Üretiminden başlayarak kısaca anlatalım. Dünya çapında sokağa çıkma kısıtlamaları bilgisayar ve oyun konsolu gibi elektronik cihazlar patlamasına yol açtı. Kısıtlamalar nedeniyle üretim ve dağıtımda sorun yaşayan üreticiler talebe yetişemez hale geldi. Bunun yanı sıra bir de Bitcoin madencilerin çok hızlı artması ekran kartı piyasasını vurmuştu. Tabi dolaylı olarak bu da daha çok çip lazım demek. Buna ek olarak küresel otomobil piyasasının da son aylarda canlanmaya başlaması otomobillerin çok sayıda çip içermesine nedeniyle talebi daha da arttırıyor. Ve modern araçlarda yüzden fazla mikro işlemci çipi bulunuyor. Amerika merkezli otomotiv şirketi General Motors piyasadaki çip kıtlığının kar beklentilerini iki milyar dolara kadar düşebileceğini açıkladı. Ford ve diğer üreticiler de otomobil ve kamyon üretimlerinin etkilendiğini duyurdu. Amerika Başkanı Joe Biden bir başkanlık kararnamesiyle ülkede yerli çip artırmanın yollarının üzerine yüz gün içinde bir rapor hazırlanmasına karar verdi. Biden'ın ekonomi danışmanı Brian Deese ise çip tedariki konusunda Tayvan'la iletişim halinde. Peki ne alaka Tayvan? Tayvan çip konusunda en önemli üretici ülke konumunda. Fakat şöyle bir durum var. Çip üretiminde su tüketimi oldukça fazla. Tayvan'da yaşanan kuraklık çip krizinin üzerinde bir kriz daha çıkardı. Bu sayede çip resmen kara borsaya düştü. Tayvan gelen talep üzerine Amerika, Almanya ve Japonya'ya yardımcı olma sözü verdi. Eldeki imkanlar buna müsaade etmiyor. Fakat son kuraklık Tayvan'ın bu talebi karşılamasını zorlaştırıyor.
Hükümet iş yerlerinin kullanabileceği su miktarına da kısıtlama getirdi üstelik. Bunun üzerine T S M C ve United Microelectronics'in de yer aldığı büyük çip üreticileri tesislerine kamyonla su taşımanın yollarını aradıklarını açıkladı. T S M C günde yüz elli altı bin ton suya ihtiyaç duyduğunu paylaştı. Bu durumda araçla su taşıma da birazcık suya düşmüş gibi görünüyor. İşte ana krizin sebebi bu. Gelişen teknolojide ise şu ankinden binlerce kat fazla çipe ihtiyacımız var. Bu durumdaysa çip konusu en önemli konu haline geliyor.
Her ne kadar arz talep krizi gibi görünse de durumun öyle olmadığı aşikar. Üstelik büyük devletlerin çip krizinde bir parmağı varmış gibi de duruyor. Zamanla hepimiz göreceğiz. Lütfen siz de çip konusundaki düşünceleri yorumlar kısmında yazın. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.